Merhaba arkadaşlar, yine bir pazar karşınızdayım. Umarım geçtiğimiz hafta bu savaş haberleriyle piyasanın sarsılmasıyla etkilenmemişsinizdir. Önlemlerinizi almışsınızdır. Ya da uzun vadeli yatırımcısınızdır. Devam ediyorsunuzdur. Lütfen yasal uyarı okumayı ihmal etmeniz. Bu akşam sizden gelenlerle var. Onları da cevaplamaya çalışacağım. Bakalım hangi hisselerle karşınızdayız. Atlantis Yatırım Holding, Baştaş Başkent Çimento, Bossa, Dagi, Ereğli, İşdemir, Karsan, Masar Holding, Masar Zorlu Holding, Net Holding, Otokar ve Eurotrend Yatırım'la tekrar karşınızda olacağım bu hafta sonu. Evet, Atlantis Yatırım Holding'e baktığımızda tekrar karşımıza çıkmış. 6 Şubat'ta bakmışız, yani neredeyse ay başında bakmışız. Hemen tarihini güncelleyelim. Evet, baktığımızda bir grafiğinde bozulma yok. Şuradaki üst hedefleri yeniden çizdim. Grafiğinde bozulma olmadığından sadece fiyat güncellemesi yapacağım. Hemen fiyatları güncelliyorum. Yukarı yönlü ivmesi devam eden bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler yapacak bu hisse. Ufak ufak çaktırmadan buralara kadar gelmiş. Evet, şöyle baktığımızda kapanışını 16.17'den yapmış. Tavanla kapanış yapmış. Zaten hemen hemen bir direnç noktasına tekamül ediyor şuralar. 16.20 üstü kapanış yaparsa 17.20'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor kısa vadede. Eğer direnci geçemezse tekrar buradaki 14.50 ve 13.30'lara kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Atlantis Yatırım Holding'in grafiği.
Evet, hemen bunu kaydettikten sonra Baştaş'a geçiyoruz. Baştaş yani Başkent Çimento. Bunu daha önce bakmıştık. Fakat ben onu sildim yanlışlıkla, üstüne kaydettim. Grafiğinde herhangi bir bozulma yoktu baktığımda. Şöyle baktığımız zaman düşeni kırmış ve tam kapanışı yukarı yönlü hareketle yapmış gibi görünüyor. Şimdi düşeni kırmış dememin nedeni zaten şuradan düşen çizgisini çizdim. Zaten yükselmeleri belli ama burada bir kuvvetli direnç var. Bakın burada bir direnç, burada bir direnç, burada bir direnç çizgisi. Burası da buradaki kanalın destek noktaları. Fakat buradaki düşeni çizdiğimiz zaman burası bir destek haline geliyor. Burası destek haline geldiğinde 4.64 üzeri bir tepki yeri olabilir. Zaten kapanışın 4.90'laymış, en düşükte 4.70'lere kadar gelmiş. Yani hemen hemen şuralara kadar gelmiş. 4.64 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketler devam ederse 5.85'e kadar yükselmesini bekleyebiliriz grafiğe göre. 5.85 dediğim gibi şu kanal kuvvetli bir direnç haline geliyor. Yani buradan yukarı kırarsa yeni hedeflere gidebilir. Eğer burada tutunamazsa, 4.64'te tutunamazsa aşağı kapanışlarda 4.08 ve şuradaki kuvvetli destek noktası olan 3.23'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Başkent Çimento'nun grafiği. Evet, bunu da geçiyoruz. Sıra Bossa'da. Bossa'ya 21 Kasım'da bakmışız. Yaklaşık 3 ay önce. Gördüğünüz gibi grafiğinde herhangi bir bozulma yok. Piyasalar ne olursa olsun grafikler işlemiş bir türlü. Bir şekilde işlemiş. Evet, hemen tarihini güncelliyoruz. Tarihini güncelledikten sonra hemen fiyatlarımızı yapıştıralım. Arada sırada gelen mailler görünüyor. Kusura bakmayın.
Evet, tekrar yorumlayalım hemen Bossa'yı. Bakın Bossa'nın buradaki grafiği 2019'dan itibaren 2019 ve 2020'den çizilen trend çizgileriyle oluşmuş. Baktığımız zaman yukarı yönlü bir hareketi varmış gibi görünüyor. Hacimli görünüyor. En yüksek 39.84'ü görmüş. Şöyle söyleyeyim. Zaten ilk direncin üstü bir kapanış yapmış. 38-36 üzeri kapanışlar olumlu diyebiliriz. 38-36 kapanışlar 42'lere kadar, hatta 44'lere kadar bir hedefi varmış gibi görünüyor. Ancak 38-36 altı kapanışlar 33.94 ve 31.48'lere kadar bir geri çekilme yapabilir diyor Bossa'nın grafiğinde. Hemen bir şey daha bakacağım. Hemen hemen aynı yerlere denk geliyor direnç. Evet. Bossa'yı da baktıktan sonra diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. 3 parti 1, 2, 3, belki Eti'yi de Euro trendi, pardon yanlış söyledim. Tek video olarak analiz edebilirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.